Evet arkadaşlar, elektrik yükünün özellikleri. Atomun çekirdeğinde protonlar, pozitif yükler hareket edemediğinden cisimler arasında yalnızca elektronlar alınıp verilir. Elektron yükü bölünemez ve en küçük olduğundan bir cismin yükü elektron yükünün tam katı olmak durumundadır. Doğada iki cins elektrik yükü, yani pozitif ve negatif yükler olup aynı cins yüklenen cisimler birbirini iter, zıt cins yüklenen cisimler birbirini çeker. Şekilde görüldüğü gibi artı yüklü iki parçacık birbirini itmiştir. Eksi yüklü iki parçacık birbirini itmiştir fakat artı eksi yüklü parçacıklar birbirini çekmiştir. Doğadaki tüm olaylarda madde kaybolmayıp korunur. Buna maddenin korunumu denir. Elektronlar da atomun dolayısıyla maddenin parçası olduğundan kaybolmaz. Öyleyse bir olay bir olaydan önceki toplam yük olaydan sonraki toplam yüke eşittir. Bu olaya yüklerin korunumu denir. Örneğimizi inceleyelim. Yüklü K L M küreleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Evet, şekli incelediğimizde K ile L birbirini ittiğini görmekteyiz. K ile L birbirini itiyorsa K ve L aynı cins yüklüdür. E, fakat L ve M birbirini çekmiştir. O zaman L ve M zıt cins yüklüdür. E, yani şöyle diyebiliriz. K'ya artı dediğimizde L de artı olmak durumundadır. O zaman M eksi olmak durumundadır. Veya tam tersi olarak K eksi ise L eksi M artı olmak durumundadır. Buna göre K ve M zıt cins, zıt cins dediğine göre K artı iken M eksi olduğuna göre cevabımız doğrudur. Yüklü K L küreleri yalıtkan iplerle tavana asılıyor. Küreler şekil, şekildeki bir iki üç konumların hangilerindeki gibi dengede kalabilir? Arkadaşlar birinci durumda K L'yi itmiş. Yüklü dediğine göre bu artı bu artı olduğuna şeklinde şekildeki gibi dengede kalabilir. Ancak ikinci durumda K L'yi iterken K'ya hiçbir şey olmamış. Bu mümkün değil. Veya aynı şekilde üçüncü durumda K L tarafından çekilirken L'ye bir şey olmamış. Bu da mümkün değil. Evet. İkinci sorumuz. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Bir cisim sahip olduğu yük miktarı elektron yükünün tam katıdır. Elektron yükü temel yük olduğu için cisimlerin sahip olduğu elektrik yükleri elektron yükünün tam katı olmak durumundadır. İkinci önermemiz, üzerinde hiçbir elektrik yükü bulunmayan maddelere nötr cisim denir. Arkadaşlar bu ifade yanlış. Üzerinde hiçbir elektrik yükü değil, artı yükler ile eksi yüklerin eşit olduğu maddelere nötr madde denir. Maddeler atomdan oluştuğu için muhakkak maddelerin elektrik yükü olmak zorundadır. Cisimlerin arasında alınıp verilen yükler elektronlardır. Daha önce ifade edildiği gibi artı yükler hareket etmediği için katılarda cisimler arasında elektronlar sayesinde yük alınıp verilir.